Büyüklenme dünyada. Büyük olan Allah'tır. Tek olan Allah'tır. Büyüklenme dünyada. Malım var, mülküm var deme. Malın, mülkün sahibi Allah'tır. Kimse kalmadı dünyada. Nice peygamberler, nice krallar gitti. Kimse kalmadı dünyada. Kimse kalıcı değildir. Kalp kırma ey güzel insan. Doğru yolunda git. Kimseyi kırma. Abdestini alarak, namazını kılarak, ibadetini yaparak Hakk'ın huzuruna yüze ak varmaya gayret göster. Ey güzel insan, dünya fanidir, bunu bil.